Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda birim potansiyel enerjiden, noktasal yüklerin oluşturduğu potansiyel enerjiden ve elektrik enerjisinin depolanmasından bahsedeceğiz. Evet, birim potansiyel enerjisiyle başlayalım. Diyelim ki sizin bir elektrik alanınız var. Ama bu elektrik alanının içerisinde Q yüküne sahip bir parçacığınız var. Ve eğer siz bu Q yükünü D mesafe kadar ilerletmek için W iş yapıyorsanız, sizin bu iki nokta arasındaki potansiyel enerjiniz, yani voltaj değişiminiz diyebileceğimiz potansiyel enerjiniz, bu işin sizin yük başına bölümüyle bulunur. Yani bir nevi iki nokta arasındaki, şöyle de açıklayabiliriz bu durumu. İki nokta arasındaki potansiyel fark yapılan yük başına yapılan birim işe eşittir. Eğer yükünüz bu ortam arasında hareket etmiyorsa, yani başlangıç noktasında sabit kalıyorsa, o zaman diyoruz ki bu yükün sahip olduğu potansiyel enerjisi toplamda sahip olduğu potansiyel enerji U bölü yüke eşittir. Bu U'yu ileride daha net bir şekilde tanımlayacağız. Bu aslında Q'nun sahip olduğu total potansiyel enerjisine eşittir. Şimdi de noktasal yükün potansiyel enerjisine bakalım. Elimizde böyle bir yükümüz var. Q bir yükü. Ve bizden bu A noktasında Q bire göre sahip olduğu potansiyel enerjisi sorulmuş. O zaman yapmamız gereken şey belli. Buradan bir çizgi çekiyoruz. Ve arasındaki mesafeyi D olarak buluyoruz. O zaman Q bir yükünün A noktasında sahip olduğu potansiyel enerji V eşittir K kere yine ortamın dielektrik iletkenlik katsayısı kere yükümüz bölü arasındaki mesafedir. Şimdi bunun üstüne bir de bir öncekinde aslında söyleyeceğimizi söylediğimiz U'yu ve W arasındaki farkı açıklayalım. Öncelikle W bildiğimiz üzere işi göstermek için kullanılan bir sembolken U toplam potansiyel enerjiyi göstermek için kullanılan bir semboldür. Toplam potansiyel enerji. Bir elektrik yükünün içinde eğer bir parçacık belli bir yol kat ediyorsa bu parçacığa belli bir iş uygulanıyor. Yani belli bir kuvvetin etkisi altında belli bir süre kalıyor demektir. Yani belli bir potansiyel enerji farkından geçiyordur. Çünkü bunlar yüklü parçacıklar oldukları için, yani bizim normalde uzayda düşündüğümüz gibi veya bir insanı veya şu bir cisim, insan gibi düşünelim şunu. Bir insanı buraya itmek için ne gerekir mesela? Sürtünme kuvvetini aşman gerekir.
Veya ne bileyim yer çekimi kuvvetine karşı bir şeyler göstermen gerekir. Ama yüklü parçacıklarda bu durum hiç böyle değil. Yüklü parçacıklardaki durum bulundukları bir potansiyel enerjiden farklı bir potansiyel enerjiye gitme işidir. Eğer sizin şu anda bulunduğunuz, tam da bu noktada bulunduğunuz potansiyel enerjiniz, rengimizi değiştirelim. Bu noktada bulunduğunuz potansiyel enerjiniz K ya da şuraya L diyelim. Burada bulun aldığınız potansiyel enerjiniz M ise sizin L potansiyelinden M potansiyeline gidene kadar yaptığınız sürede harcadığınız, yaptığınız işin yük başına düşen miktarına biz potansiyel enerji diyoruz. Yani siz belli bir iş yapıyorsunuz. Belli bir yükte bir parçacığı belli bir potansiyel farkta belli bir potansiyel farkta yol alması için. Ve biz bu değişime kendisinin, bu parçacığın sahip olmuş olduğu birim potansiyel enerjisi diyoruz. Şimdi U'ya gelirsek, U bir parçacığın bir noktada sahip olduğu toplam potansiyel enerji. Sizin parçacığınız belli bir noktada hareket etmiyor da olsa eninde sonunda yükünden dolayı sahip olduğu bir potansiyel enerjisi vardır. Ve biz bu potansiyel enerjiyi, çünkü direkt V ile gösteriyoruz çünkü potansiyel enerji değişmeyecek. Çünkü belli bir potan- şey yok, potansiyel değişim yok, belli bir kuvvet yok üstünde. O yüzden potansiyel enerjisi sabit kalacak. Ve bu potansiyel enerjisi bizim toplam potansiyel enerjimizin yüke olan oranına, yani birim yükteki potansiyel enerjimize eşit olacak. Bir önceki videoda değindik mi hatırlamıyorum ama bizim daha öncesinde göstermiştim. Bizim pozitif yüklü parçacıklarımızın oluşturduğu elektrik alanı parçacıktan dışarıya doğru, negatif yüklü parçacıklarda oluşan elektrik alanı negatif parçacığa doğru ilerliyordu. Bu yüzden de demiştik ki bu vektörler, bu ikisinden çıkacak olan vektörlerde pozitif yüklü parçacığın vektörü negatif yüklü parçacığa doğru ilerleyecek demiştik. Bu şekilde bir diyagram çizmiştik. Bu şekilden biz şunu çıkarabiliriz. Elektrik alanının yönü pozitiften negatife doğrudur. Şimdi bu bir kenarda dursun. Şimdi elektrik enerjisinin depolanmasından bahsedeceğiz. Elektrik enerjisini doğrudan depolayamıyoruz ama elektrik enerjisini farklı formlara, farklı enerji formlarına çevirerek saklamayı nasıl saklandığını öğreneceğiz. Şimdi öncelikle iki tane iletken plakamız olsun. Bunlar bakır plakalar olsun. Ve bu iki bakır plakanın arasına biz belli bir yalıtkan maddeyle dolduralım. Hava olsun mesela. Hava iyonlaşmadığı sürece iletken bir yapıda değildir atmosferdeki havamız. Ve bu bakır plakalardan birini pozitif yükle, diğer plakayı da negatif yükle ekleyeceğiz. Ve ben az önce de açıkladığım üzere elektrik alanının artıdan eksiye gitme eğiliminde olduğunu biliyoruz. Yani bu ne demek? Bu iki bakır plaka arasında belli bir elektrik alanı oluşuyor ve Buradaki artı yüklü parçacıklar veya eksi yüklü parçacıklar için de aynı durum geçerli olabilir. Hangisinin sabit ve hangisinin hareketli olduğuna göre genelde bir plakayı negatif yüklerler veya öbür tarafın nötr olarak bırakırlar ki iki tarafın e, yük dengesi eşitlensin diye. Biz şu an artı ve eksi olarak düşünelim ki anlamamızı daha kolaylaştırsın. E, artı yükler sabit dursun. Eksi yüklerin mesela buraya doğru ilerlemesini istiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki elektrik alanları birleşmek isteyecek. Bu yüzden bu, bunun elektrik alanı, negatif yükün sahip olduğu elektrik alanı pozitif yükün sahip olduğu elektrik alanına doğru ilerleyecek. Ve biz bu ilerlemeyi, tabii bu ilerlemenin gerçekleşmesini istiyor bu ikisi ama gerçekleşmeyecek. Niye? Çünkü arasında yalıtkan bir yüzey var. Ve bu yüzden akım gerçekleşmiyor. Ve böylece bu iki plakanın arasında belli bir potansiyel enerji oluşuyor. Ve biz bu potansiyel enerjiye U diyeceğiz. Ve U'muzu da şöyle tanımlayacağız. Yani bu iki plak arasındaki toplam potansiyel enerjiyi şöyle hesaplayacağız. Sahip olduğumuz sığaçın veya kapasitörün, bu sistemin adına sığaç veya kapasitör, kondansatör de deniyor. Yük kapasitesi, C onun yük kapasitesini belirtir. Kere üzerinde bulunan voltajın karesi bu ile hesaplanır. Kapasiteyi etkileyen üç farklı faktör vardır. Bunlardan bir tanesi ortamın, bu iki plaka arasındaki ortamın e, dielektrik katsayısıdır. Yani bizim bir nevi bildiğimiz yalıtkanlık katsayısı da diyebiliriz. Epsilondur. Epsilon çarpı bu bulunan bakır yüzeylerin her, her bir bakır yüzey alanı bölü iki bakır yüzey arasındaki mesafedir. Ve kapasitenin birimi farad'dır.